Ebru günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Tam on dört gün oldu, iki hafta geride kaldı. Bir yanda göçmenlerin umuda yolculuğu, elbette Avrupa'ya geçme çabaları. Diğer yandan da bitmek bilmek, bitmek tükenmek bilmeyen Yunan zulmü aralıksız devam ediyor. Dün gece yine çok zor geçti. Bir yandan yine ağır bir müdahale geldi Yunanistan tarafından. Pazarkule sınır kapısı ile Kastanya sınır kapısı arasındaki tampon bölgede yaklaşık dört beş bin civarında göçmen bulunuyor ve gaz bombalarıyla, gerçek mermilerle, plastik mermilerle ve hedef gözeterek direkt, yani göçmenleri hedef alarak çok sert bir müdahale yapıldı. Aslında öğle saatlerinde başlamıştı ve akşam saatlerine kadar aralıksız biz bulunduğumuz noktadan yaklaşık bir iki kilometre gerideyiz sınır kapısına. Aralıksız silah seslerini, gaz bombalarını, o ağır müdahaleyi gördük. Tabii içeriden görüntüler de geldi ve müdahalenin ne kadar ağır olduğunu ve göçmenlerin ne kadar zor durumda kaldığı aslında çok net şekilde ortaya çıktı. Zira küçük çocuklar var, bebekler var, yaşlılar var. Ancak Yunan tarafı genç, yaşlı, çoluk çocuk, kadın demeden ağır müdahalesine ikinci haftada da on dördüncü günün sonunda da maalesef devam ediyor. Peki an itibariyle bulunduğumuz bölgede sınır hattında neler yaşanıyor onu da paylaşalım. Pazarkule sınır kapısında yaklaşık dört beş bin göçmen var dedik. Tabii orada beklemeye devam ediyorlar ve e, ara ara e, sınırın diğer tarafına, Yunanistan'a geçmeyi zorluyorlar. Ama ne zaman böyle bir hamle yapsalar o ekranlarınıza iki haftadır getirdiğimiz o görüntüler maalesef anında ortaya çıkıyor. Yunan tarafının sert müdahalesiyle birlikte. Diğer yandan da elbette Kapıkule, Pazarkule, Tunca, e, Meriç, burada hareketliler, hareketlilik zaman zaman devam ediyor. İpsala'da da hareketlilik oluyor. Tabii e, neredeyse artık kapılardan geçmek imkansız. Yani orada beş bin göçmen bekliyor ama günlerdir orada tampon bölgede bekliyorlar e, ve maalesef geçemiyorlar. Zaman zaman o jiletli teller, Yunanistan tarafının çektiği jiletli telleri aşmaya çalışıyorlar. Hendekleri aşmaya çalışıyorlar. Özellikle gece olduğunda e, Meriç'te ve Tunca'da nispeten hareketlilik oluyor. Botlarla geçmeye çalışıyorlar ama hem karada hem deniz tarafında ağır müdahaleler devam ediyor. Bütün bunlara rağmen aslında göçmenler yine de dirayet gösteriyor, kararlılık gösteriyor sınırın diğer tarafına ulaşabilmek için ve e, küçük gruplarda gelmeye devam ediyor. Onarlı yirmişerli gruplar ve e, Edirne'de sınır hattında birçok noktadan geçmeye devam ediyorlar. Diğer taraftan da tabii e, bölgede koronavirüsüne karşı önlemler de alınmış durumda. Birçok nokta e, ilaçlanıyor ve dezenfektasyon yapılıyor ve o anlamda baktığımızda da e, e, koronavirüs önlemi de alınmış durumda. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra tabii göçmenler gelmeye devam ediyor ve sınırları zorlamaya devam ediyor. Şunu da paylaşalım. Yunan zulmü ne kadar sert olursa olsun hem geçmeye çalışıyorlar, bundan vazgeçmiyorlar. Diğer yandan da Bizim bin kişilik polis özel harekat timimiz sınırda kuş uçurtmuyor, abluka altına almış durumda. Herhangi bir Yunan tacizine, saldırısına karşı veya göçmenlerin can ve mal güvenliğini korumak için ellerinden geleni yapıyorlar. Gün boyunca kameraman arkadaşım Sami Uslu ile birlikte sınır hattında olacağız. Gelişmeleri aktaracağız. Burada ne olup ne bitecekse işte tam da bu ekranda yirmi dört canlı yayında an be an aktaracağımızı söyleyelim ve sözü sınır hattından size bırakalım.
Teşekkürler Yavuz.